Merhabalar, ben emekli jandarma Astsubay Başçavuş Zeki Tok. Termal mağduruyum. Devremülk Tüketici Koruma Derneği ve dernek avukatları Mehmet Onur Bayram ve Murat Can Aydın'a davamı verdim. Davamı kazandılar. Paramı da tamamen bana gönderdiler ve memnunum. Sizler de davanızı hiç çekinmeden kendilerine verin, davanızı açsınlar ve karlı çıkarsınız. Bu arada bir sürü dolandırıcı avukatlar ve dernekler var. Bunlara da sakın itibar etmeyin. Zararlı çıkarsınız. En güvencece bu avukatlarımız size yardımcı olurlar. Ben Kartal İstanbul'da oturuyorum. Telefonum 542 232 0310. Size her zaman yardımcı olurum. Ararsanız görüşürüz. Saygılar sunuyorum.